Hayırlı seneler diliyorum. Kolay gelsin.
1982 polis, 137 ekip, 51 farklı nokta. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yılbaşında da sahadaydı.
Hayırlı görevler, hayırlı seneler arkadaşlar.
Hava sıcaklığı sıfırın altında 20 derece. Ancak Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri bu soğuk havaya aldırış etmedi. Erzurum'da yeni yıla güven ve huzur içerisinde girilsin diye ekipler gece boyu sokaklardaydı. Yılbaşı tedbirleri kapsamında 1982 polisin yer aldığı 137 ekiple 51 noktada denetim ve uygulama yapıldı.
7 tane il müdür yardımcısı arkadaşımız, 69'u trafik ekibi olmak üzere 137 ekibimiz, 72 devriyemiz, diğer ihtiyat ekiplerimiz, şehir merkezinde 21 noktada 1502 personelimizle güvenlik hizmeti veriyoruz. Tüm arkadaşlarımız -18 derece soğukta görevlerinin başındalar. Bunun dışında 17 dış ilçemizle beraber 207 ekibimiz 51 noktada 1982 personelimizle yılbaşı tedbirlerinde görev almış bulunmaktayız.
Denetimler sabahın ilk ışıklarına kadar devam etti.
Gecenin ilerleyen saatlerine kadar, sabaha kadar devam edecek. Bu zor şartlarda görev alan tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum.
Erzurum İl Emniyet Müdürü Kadir Yırtar da görev başında olan polis ekiplerini tek tek ziyaret etti. Hem ekiplere hem de denetimlerden geçen vatandaşlara iyi yıllar diledi.
Allah kazasız belasız iyi yolculuk, hayırlı seneler, Allah'a emanet. Hayırlı seneler diliyorum. Kolay gelsin.